Merhabalar arkadaşlar. Tabii ki ben uzun süredir mola vermiştim. Kanalımı silmiştim. Tekrar karşınızdayım. Tekrar karşınızdayım. YouTube çekmeye devam edeceğim. Ve bunu söyleyeyim diye ve tekrar açılımı yapayım diye bugün saat bir gibi video atacağım, izleyin. Tabii bunu bilenler he izlesin. Tabii abonelikler yok şu anda. Kanalımın ismi aynı ama fotoğrafı silinmiş. Fotoğrafını geri koymaya çalışacağım. Bay bay. Gidiyorum ben. <laughs> Geliyorum. Sonra geri geleceğim saat birde. Unutmayın, kanalıma girin. Aboneliklerim gitti. Like'larım gitti. Ömür de hep bana şunu atıyordu biliyorsunuz. İsmi neydi ya? İşte onu unuttum. Ömür bana onlardan atıyordu. Şimdi aslında gelelim. Ben de hemen açıp onu kanalın kanalına atarım. <coughs> Evet, bu kadar da. Saat birdeki videomu izleyin. İzleyin. Şu anda yani bir dakika olan videomu izleyin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.